Ben de araya girmedim. Bakın yakından tanıyorsunuz. Sevilay Yükselir de burada. Size şimdi o konuşuyor.
Ee, Sayın Erdem, ben bugün <clears throat> duruşmayı izledim.
Konuyu konuşmamız lazım. Ben Türk milleti adına tek taraflı kaldı bu millet. Konuşmak istiyorum müsaade ederseniz.
Tabii buyurun konuşun o zaman e, Sayın Erdem, ama ben bir soru sorayım, ondan sonra daha güzel konuşacaksınız.
Tabii sorun, buyurun.
Yalnız ben de bir uyarı yapayım. Son iki dakikalık süremizin içindeyiz. Bizden sonra bir canlı yayın var.
Evet, e, ben tabii sizin bu söylediklerinize e, büyük bir bölümüne katılıyorum. Yani Türkiye demokratik bir ülke, e, öyle ya da böyle bir biçimde e, bir dava açılması bu kadar da e, bu kadar da büyük tepkiyle karşılanmamalı.
Mühimsenmemeli. Yok, kendisi de o kadar mühim bir adam değildir.
Ama bizim...
Ben onun hakkının... O, o, bir dakika Sevilay Hanım, bir dakika, bir dakika Sevilay Hanım.
Buyurun.
Bakın, öldürülmüş yazarlarımızın haklarını hala koruyamadık. Öldürülmüş parlamenterlerimizin haklarını koruyamadık. Bu insanlar eğer onların haklarını koruyor, eğer insan haklarını koruyor olsalardı, gelsinler o insanların haklarını korusunlar önce.
Ama Zeynel Bey, bizim zaten üzerinde durduğumuz bugün duruşma e, sırasında ve duruşma sonrasında meydana gelen görüntüler, çirkin görüntüler. Yani ne olursa olsun e, birinin, bir kimsenin e, düşünce ifadesinden dolayı tartaklanması, e, efendim Türkiye'den defol git denilmesi, yumurta atılması, biz bunlara karşıyız.
Bakın, bakın Sevilay Hanım, bu iki dakika içerisinde size bir örnek vereyim. Olay Tan, Olay Tan, gazeteci Avustralya'da dayak yedi. Hepimiz sopa yedik, hepimiz yumurta yedik, hepimiz taş yedik, hepimiz yumurta yedik, hepimiz domates baskısı altında kaldık. Yanımızda kim vardı biliyor musunuz? Türkiye'nin Cumhurbaşkanı Turgut Özal vardı. Dün Türkiye Başbakanı Almanya'da sokağın ortasında yumurtaya tabi tutuldu, taşa tabi tutuldu. Eğer polis müdahale etmeseydi belki gidip vurmaya kalkacaklardı. Neden bunları biz karşılıklı konuşmuyoruz? Bir milletin taşkınlığını polise yüklemek, devletin güvenlik kuvvetlerine yüklemek, benzeri işlere koymak yanlış. Bakın Türkiye'ye bugün bir muhterem geliyor ve diyor ki Türkiye yargılanıyor. Sen kimsin Türkiye yargılanıyor kelimesini ortaya koyacaksın. Bir yazar Türkiye'nin kanun ve nizamına aykırı, itham edici bir eser yazmıştır ve bundan da yargılanmıştır. Adalet buna evet diyecek, hayır diyecek, ceza verecek, ceza vermeyecek. Nedir bu heyecan? Nedir bu kadar bu dava? Niye Türkiye'yi bu, bu şekilde yargılıyorlar?
Evet.
Avrupa'nın sokaklarının ortasında öldürülen büyükelçilerimizin hangisinin karşılığına bir damla kan akıttı Türkiye?
Evet.
Eğer Türkiye, eğer Türkiye Ermeni katliamı yapıyor olsaydı, Fransa'da, Almanya'da, Avusturya'da, İtalya'da öldürülen o güzelim Türk büyükelçilerinin karşılığında bir kişiye tokat atardı. Bakın Türkiye'deki bütün Ermeniler benden daha Türktür, daha milliyetçidir, daha dürüsttür.
Sayın Erdem.
Bugün Ermeni Patriği'nin Türkiye ile ilgili açıklamalarını alsın okusunlar bunlar.
Sayın Erdem. Evet. Evet. Sayın Erdem, çok teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ediyorum Gülgün Hanım. Bugün kusura bakmayın. Daha geniş çaplı bir e, oturumla size oturmak isterdim. Bugün bu işler Türkiye'nin aleyhine geliştirilmeye çalışılıyor.
Evet.
Ne olur siz çok önemli bir televizyonsunuz ve bu televizyon bizim göz bebeğimizdir. Emin olmanızı istiyorum.
Teşekkür ederiz.
Mardin'den, Diyarbakır'dan, Urfa'dan, Antep'ten, Türkiye'den önemli kişilerden telefon alıyorum. Ya bu insanlar tek taraflı konuşuyor, siz de çıkın bunu söyleyin diyorlar. Biz de hakkımızı korumak adına bunu söylüyorum. Tekrar ediyorum, Türkler katil değil.
Gayet tabii. Biz düşüncelerin, Sayın Erdem düşüncelerin elbette tek taraflı tartışılmasından yana olan bir kurum değiliz. Burada çalışanların düşünce yapısı da e, aynıdır.
Ben size katılıyorum.
O yüzden bütün görüşlerin burada konu tartışılması büyük önem taşır. Çok teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldınız.
Ben teşekkür ediyorum.
Sayın seyirciler.